Heh. Çiğ değil mi? Çiğ değil mi?
Çiğdir ya.
Lanet olsun.
Nasıl açılıyor? Dur, içinde ne var?
Pilav, balık eti, yengeç aroması, kabuklar,
Surimi var. Tamam ya, Kaliforniya değil ama.
mayonez, mayonez.
Aynen.
Açayım.
Bundan. Ay yosunu yırttım. Ya sanki ne ya? <laughs>
Aşkım yanlış açıyorsun ha. Bunun bir açış şekli var.
Ha.
Yani ne ö?
Koklama.
Ne ö? Ha? Niye?
Aşkım açsana.
Aşkım. Tövbe yarabbim. Aşkım o Kadıköy'deki o balıkçı sokağı gibi kokuyor ya. Tamam tamam düzelt.
Böyle mi?
Düzelteceğim.
Nasıl ya?
Tamam tamam. E, e.
İlk sen ben bak.
Yok ben yemem. Aşkım balık kokuyor.
Bu yeniliyor eminiz değil mi?
Evet.
Çok kuru ya.
Çok fena bir balık kokusu var yani.
Biliyorum.
Aşkım balık kokusu var. Pişmemiş balık.
Çok güzel.
Ya nasıl çok güzel olabilir ya. Ay. Aşkım iğrenç kokuyor ya.
Yok, çok güzel.
Bir de yirmi beş kişi de gidiyoruz. Ayak olmaz. Orada fanteziye giriyor.
Çok güzel.
Hı hı.
Mm-mm. Ama Kaliforniya çok...
Arkadaşlar nasıl? Yoğurtlu pilav gibi. Yani
Bence sushi yemeden önce denenebilir. Alıştırmak için.
yoğurtlu pilav gibi aşkım yani bana sorarsan. Hı.
<laughs>
Güzel değil.
Hmm.
Ama
Kötü değil.
mesela çok acıktım diyelim. Böyle doymak istiyorum.
Yemem.
Hayır. Param yok. Doymak istiyorum. seksen T L'm var. Ne yesem doymam lazım ama. Bunu yerim. Niye? Çünkü içinde protein var.
seksen T L'ye
Pilav var. Hayvan gibi.
McDonald's'ta yersin ya.
İyi de bunu yedikten sonra bu oturur böyle pilav.
Sandviç.
Pilav yani. Balık da var içinde.
seksen T L'ye tavuklu pilav yersin. Ayran da.
Yersin. Bu arada doğru yersin.
<laughs>
Vazgeçtim. Hiç iyi değil. Almayın.
Denenir.
Denemeyin bile.
Tabii hepsine
Yok denenmez bu arada. Öyle a- egzotik bir tadı da yok yani. Gayet normal pilav gibi. İçinde de böyle yoğurtumsu bir şey var. Mayonez mi yoğurt mu ne? Yoğurtlu pilav gibi. Sadece böyle bir balık kokusu geliyor. Başka bir şey yok yani. Yoğurtlu pilav yok. Ben yemem daha. Ben daha yemem.
hepsine.
Kötü değil ama.
Kötü.